Sevgili seyirciler, dolandırıcılıkla ilgili pek çok haber getirdik arka arkaya ekrana ama önemli bir konu, zira hayatın içinde ne yazık ki hayatımızın içinde her birimizin telefonuna en az günde bir mesaj geliyor. Puan kazandınız, hediye çeki kazandınız ya da borcunuz var, hakkınızda açılan bir dosya var gibi bunları tıklamamak, bunlara erişmemek gerekiyor aslında ama pek çoğumuz da olumsuz sonuçlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. İşte bu nedenle daha dikkatli, daha bilinçli, daha duyarlı olmamız gerekiyor. Şimdi dolandırıcıların yöntemleri de her geçen gün değişiyor ne yazık ki. Onlara da akıl sır erdirmek biraz zor aslında. En yaygın kullandıkları yöntemlerden biri de elbette bilişim sistemleri. Az önce de bahsettim. Bir şebeke olarak hareket ediyor bu bilişim dolandırıcıları. Kendi aralarında da bölümlere ayrılmış durumda. Soruşturma dosyaları şebekelerin yapısını da ortaya çıkardı. Peki vatandaş bu dolandırıcılara karşı acaba nasıl hareket etmeli, neye dikkat etmeli? Yanıtı işte sıradaki haberde.
Bilişim dolandırıcıları teknoloji ve ikna yöntemini kullanarak insanları tuzaklarına düşürüyor. Bunu yaparken de bir iş bölümü sistemiyle çalışıyorlar. Dolandırıcıların çalışma yöntemi soruşturma dosyalarına yansıdı. Bilişim dolandırıcılığı şebekesi içinde çağrı merkezi operatörleri, datacılar, bilişimciler, hesapçılar ve atıcılar olarak 5 farklı grup bulunuyor. Şebeke üyeleri hedefteki kişilerden aldıkları parayı iş bitiminde bölüşüyor. Bilişim dolandırıcılığında temelde birkaç yöntem kullanılıyor. Sahte web siteleri ya da maille tuzak linkler hazırlamak, yine sahte formlarla kişisel verileri toplamak.
Sahte web siteleri kurarak, oltalama yazılımları hazırlayarak ya da hepimizin karşısına sosyal medyada çıkan sahte yatırım vaadi ilanları hazırlayarak bankacılık bilgilerine ulaşmaya çalışır. Datacılar bu kişisel verileri elde etmek amacıyla çalıntı veri tabanlarını, sahte anketleri ve ayrıca yine yasa dışı yollarla elde edilmiş kişilerin kimlik bilgilerini ve telefon bilgilerini elde ederek örgüte teslim eder.
Bilişim dolandırıcılığında en çok kullanılan yöntemse sözde çağrı merkezi operatörleriyle bilgi toplamak, karşı tarafı korkutarak para ödemeye ikna etmek.
Örgütün hesapçı denilen bir diğer üyesi ise vatandaşlardan kiralanan ya da bir şekilde ele geçirilen banka hesaplarının paravan olarak kullanılmasını sağlıyorlar. Yani dolandırıcılık parası birden fazla paravan hesabı aktarılıyor ve bu kişiler tarafından izi yok edilmeye çalışılıyor.
Şebekede son hamleyi yapansa atıcılar denen grup oluyor.
Atıcı banka hesabına yatan parayı nakde çevirmek için ATM'lere gidip bu parayı çekmesi gerekmektedir. En nihayetinde bu paralar bir soğuk cüzdana çekilerek izi kaybettirilir.
Yalnızca örgüt üyeleri değil, banka hesabını kiralayanlar da dolandırıcılıkla yargılanabiliyor. Bu kişilerin cezası 3 ile 10 yıl arasında değişiyor.
Uzmanlar dolandırıcıların bu yöntemlerine karşı vatandaşı uyanık olmaya çağırıyor. En küçük bir şüphe durumunda dolandırıcılarla irtibatın kesilerek durumun kolluk kuvvetlerine bildirilmesini öneriyor. Yine hesap bilgilerinin de kimseyle paylaşılmamasını tavsiye ediyor.